Ki biz insanı Allah Azze ve Celle'nin haber verdiği şekliyle sadece bedenden ibaret bir varlık olarak değil, bedene dahil olmuş ruhtan, beden artı bedene binen bir ruhtan olarak görüyoruz. Ve kendimiz de öyleyiz. Belki birisi diyebilir ki ya ruh dediğin şey yani nerede? Ruh gaybi bir mesele. Biz bilimsel yaklaşıyoruz. Bizim ruhla falan bir işimiz yok. Ölçemiyoruz, tartamıyoruz, hacmini bulamıyoruz, rengini yakalayamıyoruz. Bulgusal olarak onu bildiğimiz ölçekler ile bir yere hapsedip göremiyoruz. O zaman bizim bilim tanımı içerisinde ona bir karşılık yok. Yani kısaca o yok. Güzel söylediğinizde sizin yok dediğiniz şey benim kendim, yani muhatap olarak bunu dinleyen kişi bize demek istiyor ki sen anne karnında ceninken, cenin büyüdü, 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 annenin yediği içtikleriyle büyüdü, büyüdü ve bu bildiğimiz elementler bunlar. Sen bundan ibaretsin. Biz bütün bedenin MR'ını çektik, hiçbir yerinde böyle çok özel, öyle ruh vesaire diye bir şey yok. Peki ben kendimi hissettiğim, bir irade kullandığımı düşündüğüm, çevremle ünsiyet ettiğim, konuştuğum, varlığımı, sevgimi, yaklaşımımı hissettirdiğim ben yok muyum yani? Dediğiniz zaman ne diyorlar? Diyor ki sen bunu böyle bir delusion, yani bir vehim olarak algılıyorsun. Bunu yazan adam işte bu çağda İsrailli bir yazar, milyonlarca satıyor şu anda kitaptan. Benlik vehmi diyor. Çok ilginçtir. Onun benlik vehmi diye yazdığı kitabı milyonlarca sattığı bu dünyada God Delusion diye, yani Allah vehmi, Tanrı vehmini de yine Beriki yazdı ve o da milyonlarca satıyor. Her ikisi de bugünkü bilimsel yaklaşımda yoklar. Yani biz de yokuz, Allah da yok. Çünkü bunu biz yoklayamıyoruz diyorlar. Biz onlara desek ki, yahu Allah'ı hadi inkar ettiniz ama bakın siz kendiniz burada öldüğünüz zaman geriye bir ceset bırakıyorsunuz. O ceset bütün o topraktan gelen elementlerin hepsine haiz ama bir şey eksik.
Ayrılıp giden geriye bize tepki vermiyor, konuşmuyor, bize sevgisini paylaşmıyor, kalkmıyor, oturmuyor. Bu farkı siz bir yok olarak mı tarif ediyorsunuz? Bunun ruhu yok mu? Ben bir ruhum yok mu? Sadece atomdan ibaret miyim? Karbon olacaksın, karbon diyen yaklaşım insana sen iraden olarak beyninin sağ tarafı bir iyi hikaye yazıyor, beyninin sol tarafı bir kötü hikaye yazıyor ve sen ikisinin arasında bir tercih yaşıyormuş zannediyorsun. Sen aslında yoksun. Bu bir vehimden ibaret. Tıpkı bedenin toprakta çözülüp geride hiçbir şeyin kalmadığı gibi sen de aslında geride hiçbir şeyi kalmayan bir şeysin. Peki bu tasarruflarımı nasıl yapıyorum? Seçmiyor muyum desen, hayır seçmiyorsun. Tıpkı veri madenciliğindeki sanal zeka nasıl biriktirdikleri üzerinden sanal zeka bilgi biriktiriyor. Her olayla ilgili tercih biriktiriyor ve sonra önüne gelen bir tercih kullanımında bundan en etkili, yetkili, öne çıkan matematiksel olarak baskın olanı ortaya koyuyor. İşte sen olsun. Eğer hakikat buysa o zaman biz zaten şu anda Z kuşağına gerek yok. A kuşağı bile edilgendi. Yani Hazreti Adem'in çocuğu veya ilk insan veya aradaki bütün insanlar babasının, çevresinin, ortamının etkisinde davrandı. Aranızda biri hapse düştüyse bir suçtan ötürü o aslında onun suçlusu değildi. Babası çok kötü davranırdı annesine. Ondan içinde biriktirdiği bir hınç ile gün geldi birden harekete geçti benzer bir ortamda benzer refleksi tepkiyi gösterdi ve ortaya bu sahne çıktı. Suçlu da kalmadı. Hiç suçlu da yok. Mükafat var mı? İyilik ve değer var mı? Hoş davranış, erdemli davranış var mı? O da yok. Çünkü irade sahibi bir varlık yok. Bunu kabul etmeyeceğimiz, bunu kendi özbenliğimizde reddedeceğimiz aşikardır. Allah'ın işine bak ki insanın kendisini de gaybe çekmiş, Zat-ı ilahi kendisi de gayipta. Yani eğer kendi tasarruflarından, kendinin dışa vurduğun, hani çıktılar diyoruz ya, sözler çıktılarımız, eylemlerimiz çıktılarımız. Demin nasıl yok olurum, sevgim var, ben varım, hissedin beni, düşünüyorsan öyleyse varım diyen insanları düşün. Bu dışa vurduğu tepkilerden varlığını ispat ettiğini düşünen insan. Eğer orada hayır ben varım derse o zaman Fanzur ila âthâri rahmetillah. Sen de Allah'ın rahmetinin izlerine bak. Yaratmasına bak, yaşatmasına bak. Cenab-ı Hakk'ı doğrudan mülahaza etmiyorsan da onun yarattıkları, yaşattıkları, sana yaşattığı rahmeti, sevgisi, anne karnında sana şekil suret vermesi, doğup büyütünce adam eylemesi, ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا. Demek ki bir şeyin kendisini doğrudan rast etmesek de onun etkilerini ve sonuçlarını gözlemliyorsak onun varlığına dair artık elimizde reddedemeyeceğimiz deliller var demektir. Bu bilimsel değil. Hayır. Bunu bilimde de kullanıyorsunuz. Şimdilerde duymuşsunuzdur. Karanlık maddeden söz ediliyor. Uzayın neredeyse tamamını kaplayan ve karanlık enerji. Görünür uzayda alakası var mı? Yok. Maddeyle alakası var mı? Yok. Görmediğiniz karanlık enerji, karanlık madde diyorsunuz. Nasıl bundan söz edebilirsiniz? Derseniz, diyorlar ki biz uzaydaki bu galaksiler, makro büyüklükteki cisimler, adalar, bunların hareketlerine bakıyoruz, hesaba gelmiyor. Hesap dışı bir etki bunlara etki ediyor. Yani görünürdeki bütün hesapları süper bilgisayarlarımıza yüklüyoruz. Kütlesel olarak aralarındaki ilişkileri hesaplıyor, düzene koyuyoruz. Sonuçlara bakıyoruz. Uyumlu değil. Başka bir etki var demek ki. İşte o başka etkiye biz bu adı koyduk. Ya demek ki siz bir sonuçtan yola çıkarak bu sonuca etki eden henüz hiç gözlemlemediğiniz, bulmadığınız, bilmediğiniz, hacmini, kütlesini, yoğunluğunu hiç ölçemediğiniz bir varlığın adını koyabiliyorsunuz. O yüzden karanlık dediniz. İşte bu yaptığınızdan yola çıkarak biz bir evladımız doğdu mu, o büyüdüğü zaman onunla kurduğumuz sevgi ilişkisiyle onun kişiliğini keşfetmeye. Diyor ki büyük olan şöyle, o çok yufka yürekli, şöyle şöyle yapar, böyle böyle. Ortanca biraz durağan, o biraz şöyle, kişiliği böyle, öteki böyle. Hepsinin ayrı bir vasfı, hepsinin ayrı bir karakteri var. Biz birbirimizi tanıyoruz. Kimimiz dürüst, kimimiz orta halli, kimimiz sevgi dolu, kimimiz şöyle, kimimiz böyleyiz. Kendimizi inkar etmeye, kalkarsak Cenab-ı Hak dedi ki اِنَّ الَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Eğer kendilerini unutur, kendilerini yok sayar, kendilerini ihmal ederse, Allah Azze ve Celle kalkıp yok sayarsanız, Cenab-ı Hak ikisini eşleştirmiş. Ya Cenab-ı Hakk'ı da kabul edeceksiniz ya da onu inkarınız, kendinizi de inkarınız demek. Allah'ı görmüyorum, bilmiyorum, o yüzden inkar ediyorum diyen adam, aynı yöntemle kendini de görmüyorsun, bilmiyorsun, o zaman kendini de inkar ediyorsun. Şu an için insanlığın geldiği nokta böyle bir nokta ve bu hareket noktasından yeni nesilleri yetiştirme hevesine girmiş gözüküyor. O yüzden Z kuşağı ailelerin kuşağı olmayacak diyor. Z kuşağı benim kuşağım olacak. Bir şeytani sistem Allah'ın huzurunda لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ, bunun zürriyetini kendime bağlayacağım dediği günlerin hevesiyle yaşıyor. Onu kötü alışkanlıklarla bağımlı, sürekli belli siteleri ziyaret etmeye, iradesini kullanmaktan acziyet ve hatta tembellik üzere neredeyse mobil olmaktan bile artık mahrum kalacak. Yani oturduğu yerden kalkamayacak kadar onu acziyete mahkum etmek istediği, kısırlaştırmak istediği, soyunu kurutmak istediği, onun yeryüzünü imar eden, hayra, iyiliğe yönelen, Allah'ın var edenin rızası hatırına aktif hareket ortaya koyan bir kimse olmaktan kendi içine sönümlenmiş, sönmüş, pısırıklaşmış, acziyet, kesel üzere hareketsiz, kendine bile hayrı yok dedikleri cinsten bir varlığa dönüştürmek istiyor. Ve burada inandığı şey, ne kadar çok dezenformasyona uğratırsam bunu başarabilirim şeklindedir. Ta Allah'ın huzurunda bu yemini ettiğinde şeytan biliyoruz ki şöyle dedi: İlla ibadeke minhumul muhlasin. İçtenlikli kulların, ihlaslı kulların hariç. O zaman Z kuşağı da olsa, hangi kuşak ve hangi etki oluşturulursa oluşturulsun, hepsinin hakkından gelecek bir anahtar kelimeye sahibiz. Nedir o? İhlas. İhlas ne demek? İçtenlik. İç ne demek?
Demin konuştuğumuz ruhsal yanımız, fıtratımız. Cenab-ı Hakk'ın bizi var ettiği, Vallahu ahracakum, Allah sizi çıkardı, min butuni ummahatikum, annelerinizin karnından. La ta'lemune şey'a. Hakikaten hiçbir şey bilmez bir halde. Orasında aynıyız. İnsan evladı doğduğunda bilgi yüklü olarak doğmuyor. Hiçbir şey bilmez bir halde doğuyor. Ama وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ, Cenab-ı Hak size işitmeyi verdi. Dolayısıyla kulaklarımız dediğimiz organlarımızla ses dediğimiz ortamda kendisi görülmeyen ama ses dediğimiz bu varlık üzerinden, bu dalga üzerinden kulağımızla bilgi alıyoruz. Bu bizim dıştan içe doğru bilgi aldığımız bir organımız. O da fıtratımızın bir bileşeni, önemli bir bileşeni. Es-sem'a vel absara, bir de Allah size görmeyi verdi. O da fıtratımızın çok önemli bir bileşeni. Görme ile dışarıdan görüntüyü alıyoruz. Görsel bilgiyi alıyoruz. Şekli dağa baktığımız zaman, insana baktığımız zaman, kuşa baktığımız zaman. O yüzden Kur'an'da Cenab-ı Hak duymaya da görmeye de yönelik emirleri var. Bakmazlar mı, duymadılar mı, duymuyorlar, bakmıyorlar mı? Afelem yanzuru. Niçin bakmazlar? Çünkü bu ikisi üzerinden içeriye bilgi alacağız. Ama kuru bilgi ne işe yarar? Onu işleyecek, onu anlamlandıracak, onu sonuçlandıracak bir organa ihtiyaç var. O nedir? وَالْاَفْئِدَةِ. Ve Allah sizde kalplerinizi var etti. Cenab-ı Hak akletmemizi kalplerimiz üzerinden tanımlıyor. Dolayısıyla muhtemelen beynimiz gelen bunca bilgiyi tasnif ediyor, üst üste koyuyor, büyüklükler olarak karşılaştırıyor, depoluyor. Pek çok ara bellekte onların üzerinde hammaliye işlem yapıyor. Ama sonra ortaya çıkardığı neticeyi adeta böyle resmin son halini bizim akleden yanımıza bir padişah gibi kalbimize sunuyor ve kalbimiz ona anlam yüklüyor. Bu anlam ayetten Allah'a giden anlam, varlıktan var ediciye giden anlam, hayattan hayatın maksadına, sadece görünürden ibaret değil, o karanlık maddeyi keşfeden anlam gibi bir anlam. Buna kalbimiz bu potansiyele sahip.